Balıkesir Çarşıda Konuşuyor programından herkese merhaba. Vatandaşlarımıza sorduk. Kadınlar ne ister?
Kadınlar ne ister? Bismillahirrahmanirrahim. Güzellik ister. Erkeklerin kendilerine fazla ne derler ona? He? İlgi. He, ilgi isterler vesaire vesaire diyelim.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Kadınlar huzur ister, sevgi ister, saygı ister. Kadınlar Türkiye'de bana göre en önde olması gerekli.
Adam ister.
Para.
Kadınlar ne ister?
Sevgi ister.
Başka?
Güven ister. Yani güvende hissettiği bir yer ister.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Kadınlar ne ister? Para ister. Huzur ister. Huzur ister.
Kadınlar sevilmek ister, anlaşılmak ister. Bir de karşısında adam gibi adam ister. Başka da bir şey istemez.
Kadınlar her şeyi ister. Kadınlar doyumsuzdur. Kadınlar bir alacağın yerden beş alır. Erkeklerin düşünmez. Adamın aldığı maaşı düşünmez. Kadınlar her şey ister.
Sevgi ister, başka bir şey istemez.
Kadınlar güzel giyinmek ister, gezmek ister. Alışveriş yapmak ister.
İmkanları doğrultusunda iyi yaşamak ister. En önemlisi sevilmek ister ya.
Kadınlar ne istiyor? Para. Para istiyor, aşk istiyor, sevilmek istiyor, sevmek istiyor. Hepsini istiyor. Çocuk doğurmak istiyor. Kadın bitmez istediği kadının.
Kadınlar efendim ne ister? Sevgi ister, hoşgörü ister. Kadınlar Allah'ın yaratıcı özelliğine sahip insanlardır. Allah yaratıcı özelliği kadınlara vermiştir. Bu dünyada erkeklerin cenneti kadınlardır.
Kadınlar ne ister? Kadınlar bence biraz şefkat, ne bileyim. Şefkat ister ya. İlgi, alaka.